Geçimler, ekonomik durumlar, gündeminizde neler var onları soralım.
Yani gündem olarak gerçekten rezalet bir toplumda yaşıyoruz. Hem ekonomik olarak hem ticaret bakımında dışarı çıktığımız zaman şu an ben Ağrı Doğu Beyazıt'tan geliyorum. Herhangi bir gelişme yok ne yazık ki Türkiye hakkında.
Ben de öğrenciyim mesela. Çok yani geçim sıkıntımız oluyor tabii ki. Önceden mesela özel yurtlarımız falan hiçbir şeyimiz yok bizim. Devlet yurtlarımız yok. Kendi öğrenci evimizde kalıyoruz ve öğrenci olarak durumumuz çok yok açıkçası.
Peki ev sahipleri fırsatçılık yapıyor mu? Ne kadar kira?
Tabii ki. Mesela biz oda oda ücretini veriyoruz.
Vay, oda oda bir de.
Evet.
Evi de değil kira.
1600 TL odanın.
Odanın 1600 TL.
Evet.
Yani böyle bir toplumda yaşıyoruz. Ne yazık ki bizi bu hale getirenler.
Bu arada pardon. Neredeydi? Hangi?
ÇOMÜ'de okuyorum. Çanakkale 18 Mart.
Çanakkale'de bir de bu. Hani böyle İstanbul, Ankara, İzmir falan da değil yani.
Evet. Yok hayır.
Hayır.
18 Mart Üniversitesi'nde okuyorum.
Yani bizi bu hale getirenler utansın. Hani çok güzel bir ülkede yaşıyoruz ama şu an hem ekonomik olarak hem de gezecek yer olarak ben yani rezalet bir yer oldu. Güzel şehrimizi mahvediyoruz. Hani dediğimiz gibi bizi bu hale getirenler utansın bence.
Ülkemizi, vatanımızı.
Çünkü 2,5 milyon öğrenci sınava giriyor ve bu öğrenci içinde sadece 800 bin kişi 4 yıllık bir bölüm kazanabiliyor. Diğer öğrencilerimiz hepsi açıkta kalıyor. Aynı şekilde KPSS sınavında da hani artık şu an hani BİM'e gittiğimiz zaman hepsi üniversite öğrencileri bitirmiş 4 yıllık bölümler hepsi çalışıyor.
Atama falan da mesela çok kötü şu an.
Neye çalışıyor? 2000 liraya asgari ücret.
Bununla övünecek duruma mı geldik? Yani bizim garsonlarımız bile üniversite mezunu. Öyle bir ülkeyiz biz mi diyeceğiz?
Biz rezalet bir
Evet, o hale
Öyle mi diyeceğiz biz artık?
ülkeyiz, evet.
dönüştük. Evet, o hale döndük.
Yani biz bununla övünmeyeceğiz.
Bununla mı övüneceğiz peki biz?
Güzel nesiller yetiştirmek için, bence güzel yerlere adım atmak için bu 2023 oy seçiminde belli olacaktır. İyi günler diliyoruz.
Kim var aklınızda lider? Onu da söyleyin, öyle gidin.
Ben şuna inanıyorum, hani şu an hani bizim Sayın Başkanımız evinde oturuyor. Hepimiz burada sürünüyoruz. Hani biz buradan oraya gidince akbil 5 lira, öğrencinin cebinde 3 lira, benim cebimde 20 lira var. Bu nasıl bir sistem, nasıl bir ekonomik? Yani eskiden 1 liraya aldığım ekmek şu an 3 lira olmuş. Bazı yerlerde 3,5. Hani bu hem sistem olarak hem bu bence bizim ayıbımız.
Yani kötünün içinden iyisini seçmeye çalışıyoruz diyelim sana.
Hem
Var mı aklımızdaki lider kim? Biz gençlerle konuştuğumuzda bir Mansur Yavaş şeyi var, sempatizanlığı var.
benim aklımdaki yok, benim aklımdaki Selahattin Demirtaş.
Seviyorlar.
Benim de aynı şekilde Selahattin Demirtaş.
Selahattin senin var mı?
Ben hiçbir
O
Sen
fikrim yok. Türk
yabancı.
belirtmek istemiyorsun.
değil.
Ha, okey, tamam. Market fiyatları nasıl efendim? Geçimler nasıl? Kameramız tutarsa.
Pazara gidebiliyor muyuz? Önce bir onu sorun. Hangi parayla gideceğim? Olmayan parayla pazara mı gideceğim? Gitmiyorum.
Durumlar kötü mü efendim?
Çok güzel. Çok güzel durumlar. Harika bir durum.
Ne kadar geldi efendim elektrik, su faturaları?
500'den aşağı gelmiyor.
Doğalgaz 600.
Doğalgaz 600 lira.
600. Evet. Su 200.
Ya açmadığım halde geliyor.
Su 200 TL mesela.
Peki bu sene bir seçim bekliyor muyuz efendim?
Yok, hayır. Hayır, hayır. Seçim için beklemiyoruz.
Beklediklerimiz bizi şaşırtıyor artık.
Hiçbir şey beklemiyoruz.
Herkes AK Parti'ye oy vermeyecek bundan sonra.
Kime oy vereceğiz efendim?
Ben mi? O da bende saklı.
Kime oy vereceğimiz değil, vermeyeceğimiz çok belli.
Kime vermeyeceğiz?
Hiçbirine vermeyeceğim. Hiçbirine. Hiçbirine oy vermeyeceğim.
Birbirinden beter. Doğru diyor. Hanımefendiye katılıyorum.
Hakkımızı yiyorlar. Hiçbirine oy vermeyeceğim. Hiç kimsenin de günahını almayacağım.
İki elham okumayla bir kuluva okumayla Müslüman olmuyor.
İyi günler.
Allah için kalpten Müslüman olunur. Öyle Müslümanlık çıkıyor, iki elham okuyor, bir kuluvala okuyor, Müslüman oluyor. Öyle Müslümanlık kalpten olur. Yani millet, bak ben hamalım. Burada 15 senedir hamallık yapıyorum. Böyle bir AK Parti'nin rezaletini görmedim. Bu ülkeyi daha beter etti. Bütün ülke değil, bu ülkedeki insanlar lanet etti AK Parti.
İktidarda o zaman abi.
Ha? Ben vermiyorum. Efendime söyleyeyim, karım çocuklarım veriyor. Ama başka bir tanesi çıkıyor benim diyor anam babam hırsız. AK Parti'nin hırsız olduğuna inanmıyorum diyor. Ama tam tersine hırsız. Yani Araplara daha ucuz oldu bu ülke. Bugün bir ülkede en az yani 250 bin dolara çifte vatandaş oluyorsa bu ülkeye yazıklar olsun.
Videoyu beğendiysen lütfen abone ol. Sen yoksan bir eksiyiz.
Yabancıyım. Yurt dışından geliyorum.
Nereden geliyorsun abi?
Yurt dışından.
İşte hangi ülkeden?
Almanya.
Almanya.
Evet.
Almanya oradan bizi kıskanıyor mu? Bakıyor mu bize?
Bilmiyorum, olabilir belki.
Ya orada yani ulan
Hayat size güzel. Baksana, deniz ayağınızın dibinde.
şu Türkiye'de olmak vardı şimdi filan diyor.
Vallahi billahi öyle diyorlar.
Peki niye gelmiyoruz abi o zaman?
Hepsi hayal ediyor. Hepsi hayal ediyor yani.
Niye gelmiyorlar abi o zaman hayal edenler?
Nasıl, niye gelmiyorlar?
Niye gelmiyorlar yani? Sadece tatile geliyorlar, gelsinler yaşasın.
Burada gezenler kim şimdi?
Abi gezip gidiyorlar.
Turizm.
Ben sürekli madem beğeniyorlar gelsinler.
Ama geliyorlar, para bırakıyorlar, geziyorlar, gidiyorlar.
Abi işte gezmeye geliyorlar sadece.
Evet.
Gelsinler çilesini de çeksinler, bir göreyim ben onları.
Nasıl çilesi ne? Çilesi neymiş?
Abi mesela hastanede kuyruk bekliyorsun. Doğru mu?
Evet.
Ameliyat için kuyruk bekliyorsun.
Evet, doğru.
Ekmeği ucuz almak için kuyruk bekliyorsun.
Eskiden nasıldı? Bundan 20 sene önce nasıldı?
Nasıl abi?
Hastanede ne kadar bekliyordun? Ölüyordun, her yerin kesik biçik. Ondan sonra trafik kazasından geliyordun. Bakan yoktu. Parayı getirdin miydi? Bakıyorlardı. Parayı verirsen.
Şimdi daha mı iyi diyorsun abi?
Bilmiyorum şimdi nasıl. Siz biliyorsunuz. Siz yaşıyorsunuz burada. Sen bana anlat kardeşim yani nasıl olduğunu.
Benim bir tanıdığım 3,5 ay ameliyat sırası bekledi.
Ben eskiyi biliyorum. Ben 46 yaşındayım. 46 yaşındayım, tamam mı? 20 sene önce yaşadığımda buralarda gördüğüm yani çocukluğumda, gençliğimde geçtiği zaman da çok kötüydü burası. Şimdi bence iyi yani. Bak milletin eli torba dolu, AVM'ler dolu, alışveriş.
E abi niye gelmiyoruz o zaman? Senin gibi gurbetçi olmasın gezen.
Hayat güzel yani her kişi.
Senin gibi gurbetçi olmasın.
Bilmiyorum vallahi.
Biz konuşuyoruz. Çok fazla gurbetçi var.
Millet yani çok keyifli bir hayat yaşıyor yani. Kimse kimse yani.
Senin gözlemlediği kadarıyla Türkiye'de aç ya da muhtaç yok mu?
Avrupa'da da var aynısı canım benim.
Homeless mı var?
Şimdi görüyorum orada burada şeyler sen söyle evsiz damsız insanlar yatıyor matıyor ama aynısı Almanya'da da var.
Şov mu yapıyorlar ya bunlar?
Aynı yok, aynısı Almanya'da da var. Orada Frankfurt'ta ondan sonra sen şöyle otobankın altına git mesela, şeyin altına doğru hepsi yatmış orada, evsiz damsız var. Orada da var. Yok değil yani. Burada olan yani insanların kendi psikolojisi bırakıyor kendisini, ondan sonra sokaklarda yatıyor. Var, Avrupa'da da var, burada da var. Gördük yani.
Peki teşekkür ederim abi.
Eskiye nazaran yine iyi yani. Yani 20-30 sene önceye nazaran iyiyiz yani.
Merhabalar, nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Allah iyilik versin. Bizlerdeyiz. Röportaj yapmaya geldik. Gündeminizde neler var? Ekonomik durumlar nasıl gidiyor? Soralım dedik.
<laughs> Ekonomik durum gariban çöktü. Onu söyleyeyim bir defa. Allah yardım etsin.
Allah mı yardım etsin?
Evet.
Vergiyi biz Allah'a mı veriyoruz? Niye Allah yardım etsin abi?
Allah yardım etsin, bu insanlar bundan anlıyorlar.
Abi devlet yardım etsin.
Yardım edersen bu millet geri gider. Etmeyecek. Kimse kimse yardım etmeyecek. Öyle bir şey yok.
Bu zamana kadar makarnayla yok kömürle yardım edildi.
Edilmeyecek.
Gidildi diyor.
Onlar işte hiç olmayacak işler. Herkes başının çaresine bakmak zorunda. Sen bana yardım et, ben çalışmam. Niye çalışayım ki? Öyle bir şey var mı?
Haklısın abi. Peki sen abi bu yıl içerisinde bir erken seçim bekliyor musun? Olur mu sence?
Hayır. Kesinlikle bu vatandaş
Olmaz diyor.
<laughs> yok.
Peki 2023'te seçim olduğunda aklındaki lider kim?
Sana söyleyeyim, aklımda lider yok.
Hiç kimseye oy vermeyeceğim.
Yok. Yok. Herkes menfaati için geliyor.
Vermeyeceğim.
Yok. Boş.
Şimdi gençler abi bu ülkenin geleceği. Gençler daha iyi bilir diye gençlere soruyoruz. Ekrem İmamoğlu ya da Mansur Yavaş diyorlar. Sen ne düşünüyorsun?
Hayır abi. Kesinlikle. Bu ülkenin gençleri yok. Geleceği yok. Kimse kusura bakmasın. Eğitim sıfır. Kültür sıfır. Hiçbir şey yok.
Peki abi şimdi kalkıp sürekli yurt dışına gitmek istiyorlar. Haklılar mı?
Yani şimdi Almanya'yı çok tercih edenler var. Orada sosyal haklar daha iyi. Başka da hiçbir şey yok.
Nasıl gidiyor? Geçimler nasıl?
Valla geçimler hiç iyi gitmiyor. Bakın şöyle ameliyatlıyım ve çalışamıyorum. Doktorlar beni bu şekil yapmış, göndermiş. Ondan sonra iş yok, güç yok. Böyle giderse yani öleceğiz yani.
Acımızdan ölecek.
Yani görüyorsunuz. Bakın 3 ameliyat, bunları da ücretli alıyorum. Yakında 4. ameliyatı olacağım. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nde nereye gitsem beni dışlıyorlar. Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. 15 yıldır hizmet ediyorum. Dünyaca hizmet eden bir şahsım ben. Nereye gidiyorum?
Neresiniz?
Ben Diyarbakırlıyım aslen.
15 yıldır vatandaşım dedi diyor.
Hayır, 15 yıldır İstanbul'dayım sadece.
15 yıldır. Ben öyle anladım ya.
Evet, ben yurt dışına da gittim. Vatani görevimi de yaptım İzmir Ege Orta Komutanlığı'nda. Sevildim, sayıldım her tarafta.
Komutanlarım yani bu durum
Geçimler nasıl? Kötü herhalde.
efendim, yani geçimler, ben az önce geldim, yol param yok. Şey basayım, güvenlik tartışma çıkardı. Güvenlikleri çağırdı. Efendim polisleri jopla silahla bana geliyorlar. Birlik halinde beni çökertmeye çalışıyorlar. Ben rahatım, benden rahatı yok. Her insan rahattır. Allah-u Teala herkesi yaratmış. Hepimiz insanız. Yaşamak zorundayız. Birbirimize yardımcı olmak zorundayız. Birbirimizi dışlamamamız lazım. Çünkü beraber yaşıyoruz, beraber ekmek yiyoruz. Biz bu vatanın
Bu yıl içerisinde bir seçim bekliyor muyuz bey?
efendim seçim bir an önce değişmesi lazım Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın. Neden değişmesi lazım? Çünkü Türkiye'nin halini görüyoruz. Efendim yol yapmakla, şunu yapmakla olmuyor. Önce Ahmet, Mehmet bunları bakmak lazım. Bunların halini çözmek lazım. Yanlış mıyım? Önce insan, sonra insan olmadan bu ülke olur mu? Ülkeyi yapan biziz. İnsanlar, vatanımız, milletimiz. Yani koltuğa oturmakla olunmuyor efendim. Önce insan olmak gerekiyor. Ne yaptığını bilmek gerekiyor. Mantıklı hareket etmek gerekiyor. Namaz kılıyorsun camide, arkadan da Ahmet Mehmet'i öldürüyorsun.